Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın diyorum. Kalktım, kahvaltımı yaptım. Arkadaşlar bugün eşim seçi olduğu için işte işe gitti. Çayımı falan içtim. Çayımı içtim. Şimdi ben şu an burada beş tane böyle kaynattım gene. Bu fişnenin suyunu böyle kaynattım, koydum. Arkadaşlar bu da böyle gene marmelat gibi yaptım ama onu beğenmedim. Nurdumuk gibi bunları böylece açacağım. Yeniden tekrar reçel olarak yapacağım. Bu şekil arkadaşlar. Hem eşki mayhoş oluyor. Güzel oluyor. İkisini kattığım zaman renk veriyor. Bunun sevmedim dediğim nedeni ne biliyor musunuz? Bunu böylece ocak yok deyin böylece arkadaşlar. Halıysa bunun neyi var? Hiçbir şeysi yok. Pütür pütür duruyor. Onun için ben aşağıdan tenceremi büyük böyle birine yoğurt mayalıyorum ama böyle iki tane daha büyük. Bunu da koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları yeniden bunları atmayacağım ha. Çalkayıp böyle böyle yaptığımda hemen göstereceğim size. Böyle marmelat böyle aynı şey gibi içiyordum. Hemen göstereceğim. Bu şekil böyle arkadaşlar yapıyorum ama biraz böyle yaptığı zaman ne diyeyim size. Halbuki güzel duruyor ama böyle pütür gibi durduğu için ben yeniden bunu böyle yaptıydım. Böyle kaç tane, on beş tane falan vardı kapatmaya. Buna baksana. Bu sanki biraz daha dibine koyasım gelmiş. Aynen. Ben bunu şimdi cıvıltacağım. İkisini. Bunu da koyayım, bunu da içeceğim. Arkadaşlar böyle çalkıyorum, şey yapıyordum. Kompostu gibi. Böylece. Bu biraz dediğim gibi böyle sanki çeken pütür pütür gibi. Bir de renk versin, biraz daha güzelleşsin deyin. Hemen bir de bunu göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bir bardakta bunu göstereceğim. Şundaki güzelliğe bir bak, ona bir bakın. Bunun, bunun da, bu da bundan. Ama başını koyduydum böylece. Burada en ilk e, ne diyeyim size, suyunu aldım, başını ilistirlediydim. Bu da arkadaşlar bundan gerçekten. Şimdi bunu bunun içine böylece katacağım.
Böylece ikisini yeniden tekrar bunu da katacağım. Şişelerin elini yüzünü gelince yıkadım arkadaşlar. Aşağı biliyorsunuz depoya indirdim de. Bunu da, bunu da yıkıyorum. Yıkıyorum diyorum, pardon, kusura bakmayın. Bunu da boşalttım. Şişelerimi yeniden hepsini tek tek yıkayacağım. Yeniden tekrar koymaya. Yeniden tekrar koyacağım. Bu şekilde koyacağım şişeleri. Şişeleri yeniden böylece yıkıyorum gördüğünüz gibi. Oo, elim yandı, sıcak su. Arkadaşlar dün bulaşık teli alacaktım, unutmuşum. Birini alıyorum, birini unutuyorum. Eksik bitmiyor. Biliyorsunuz ev halinde hiçbir eksik hiçbir zaman da bitmez. Arkadaşlar böylece şişelerimi aşağı çevireceğim bir tek bunu. Bunun içine, bu da ondan. Neden de bu başı. En ilgili bu suyunu aldım mı da böyle. Bunu da ilistirden geçirdiğim için o şekil birini bulacağım. Onu içer belki. İçerse içer, içmese ben içerim. Arkadaşlar pirinç pilavının yanına, bulgur pilavının yanına, makarnanın yanına güzel oluyor böyle erikten, fişneden böyle çeşit çeşit yapmıştım. Bu kızılcık olan şu mürdümük gibi dediğim en ilkin başın güzelliğini gördünüz, bir de sonunu gördünüz. Böylece şişelerimi yeniden tekrar yıkadım. Kapaklarına bir su geçeyim hemen. Yeniden baktım arkadaşlar, hoşuma gitmedi. O şekilde değerlendireceğim. Ama kahvaltıda bir yaptıydım. Gerçekten çok güzel olmuş. Onu bitirdim. Reçel gibi oldu. Arkadaşlar uğraşmasa olmuyor böyle. Yazın Allah izin verirse. Hatta bakın bir tane çekirdeği kalmış. Öbürlerinde bunun içinde olabilir. Hatta göstereyim size yine. Çekirdeklerine bakayım var mı? Olabilir. Bunu hemen böylece dolmadı bile. Ocağa koyacağım. Heh, buldum. Böylece uf, böyle çekirdeği bu. Kızılcık diyen var, kiran. Köylerde kiran diyorlar, kızılcık. Belki sizler başka şey diyebilirsiniz. Yine de arkadaşlar nereden geçtiyse böylece geçmiş. O kadar ilistirledim, o kadar ettim ama yine de gözden kaçıyor. İlistirin deliklerinden mi geçmiş bilmiyorum ki. Şimdi bunu robottan çektiğim için içinde parçalanmasın diye bunları alıyorum böyle böyle.
Arkadaşlar çoğu da on beş e, iliştiriledim, iliştiriledim e, başına dediğim gibi sıkıldı mıdır? Gördüğünüz gibi onların böyle içinde. Bizim e, İskilip Çorum'da dağ koyuluklarından getirirler. Aluç, ahlat, yem, yemiş neyse onlardan neyin. Hele şeyden dağ koyuluklarından arkadaşlar bir mantar getirirler. Saçak mantarı, kanlıca değil. Bir gidip de bazen denk gelirse alıyorum dolaba ve şişelere koyuyorum. Mantar zamanı gideceğim. De okullar kapandıktan sonra herhalde Kurban Bayram'dan sonra oluyor, yalan söylemesem. İçine de epey kaçırmışım ha. Arkadaşlar elim temiz. Gerçi elimden geçirdim. Geçirirken elimden iliştirledim yani. Elimi gene sok. Böylece gördüğünüz gibi çekirdeklerini gösteriyorum. Belki bilmeyenleriniz varsa. İliştirirlerken gene böyle elimi sokarak yaptım. Elini sokuyorsunuz. Elini batırdın diyen olursa. Arkadaşlar bu rengine fişne e, değilmiş. O da hmm, kızılcık olduğu için rengi böyle oldu. Öbür yaptığım fişneyle ikisini kattım. Çok güzel bir renk verdiydi. Pütür pütür koyuyorum böyle. Hemen dibinin şeyini göstereceğim. Böyle yaptığın zaman böyle pütür pütür gibi değil. Fazla bunu bu şekilde içme, içmiyor. Ben de hemen ocağa koyacağım. Yeniden robottan çekeceğim. Şekerini içinde var. Şeker falan atmayacağım. Atacağım diye yalan koyup şekeri. Kendi şeker yeter biraz mayhoş. Fazla zaten şeker sevmiyorum. Vallahi geldim gittim kahvaltıda. Yani yedim. O gün iki şişeyi yine böyle yapmıştım. Hatta komşuma denk geldi. Onun içinde şey karışığıydı ha. Hmm, fişne karışığıydı. Ne güzel olmuş bu ne dedi. O başka bir şey zannetti. Ben de dedim kızılcığına fişneyi kattım. Böyleyken böyle deyince gayet de güzel olmuş dedi. Yine gelirse, geldiği zaman arkadaşlar kahvaltıda inşallah nasip olur yer. Arkadaşlar bunu ayıtlamayınca da şimdi robotlar içinde kalmasın diye ayaklıyorum. Bayağı da geçirdik. E, şeyden kaçmış. O zaman e, ilistir ağzına kadar doluydu. Böyle ilistirlerken herhalde o zaman kaçırdım değil. Ocak olmayınca koylardı arkadaşlar. Bunu da yapmak zor oluyor. Böyle ocağa koydum. Kocaman bir, yalan söylemezsem on kiloluk tencerem var alüminyum. Onun dolusu koydum. Kaynadı, kaynadı, kaynadı. beş altı saat kaynattı arkadaşlar. Orgun ancak deminki gösterdiğim ilk şişeden <clears throat> kaynattığım gibi baktım dumduru su. Ben de hemen balkona götürdüm. Balkonda ilistilledim. Ee, ilistilledim arkadaşlar. İlistilleyince de dediğim gibi böyle altının pütür pütürleri geçti. Yaptığın zaman pütür pütür oluyor.
Bunu şimdi böyle yeniden koyup da ikisinin başına suyunu koyduğum zaman ilistir, ilistir diyorum pardon, e, robottan geçirdiğim zaman hiç şey olmuyor. Bakayım dolapta başka var mı diye. Şu ara bir bakacağım, getirip de koymuş muyum, bazen getirip koyuyorum. Bismillah. Arkadaşlar o kadar dar ki diyorum ya, o kadar dar ki ne. Aha ben burada yeniden bu neymiş? Ben bunu ha, bu birisi fişneni buldum arkadaşlar. Fişne, fişne de buldum. Fişneyi böylece gördüğünüz gibi kompostu gibi suyunu böyle şişeye koymuşum. Hemen bunu ağzına da açacağım. İçine direkt katsın fişnenin suyu. Arkadaşlar böylece gördüğünüz gibi. Bunu da suyunu böylece suyunu süreceğim. Renk versin diye katıyorum ona. Böylece şöyle, şöyle diyeyim de. Hı. Aha. İçine kaçtı vallahi. Ben bunu ne yapayım? Dur. Hemen bakacağım bir. Hiç de ziyan etmeyeceğim. Bakacağım bir. Olursa hemen şöylece. İçine şey versin diye. Zaten robotla çekmeyeceğim. Robotlayacağım. Çekirdeklerini böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu fişne içine katacağım. Bunlar hiç işlemem. Yani kendiniz biliyorsunuz kilosunu bu kendi bahçe şeyi olduğuna yarayışlı oluyor. Onu da öyle yapmışım. Kompostu suyunu. Bunu robottan çektiğim zaman güzel olur. Robot direkt versin diye fişne fişne ararken fişne buldum. Şu da herhalde öyle bir şey. Aslında onu da Arkadaşlar robottan çektiğim zaman içine böylece renk verecek. Bir tane de hemen yine bunu bakayım ben. Bu neymiş? Böyle yapıyorum yapıyorum koyuyorum. Ne olduğunu bile bazen unutuyorum arkadaşlar. Gerçekten unutuyorum. Hemen ona da bakacağım ne olduğunu. Reçel mi kompostu mu deyin bakacağım. Bu da böylece. Bu neymiş bakayım. Hmm. Bu reçelmiş arkadaşlar bunu. Fişne reçeliymiş. Bunu katmayacağım. Güzel olmuş. Arkadaşlar uğraşmayınca diye bir olmuyor. Uğraşacağım, yiyeceğim. Böyle yazın işte uğraşıyorum uğraşıyorum kışında. Alıyorum değil. Reçel miçel almıyorum. Yaza kadar. Bunu hemen geri. Bu fişne reçeliymiş. Bunu koymuşum getirmişim de ben bunu kompostusu sanıyordum arkadaşlar. Hemen. Hiç de hiç demem dediğim gibi niye hiç deyin? Aldığınız, hazır aldığınıza nasıl yapıldığını biliyor musunuz? Hazır reçellere alıyor, alıyor bazen ben de yani yeri geldiği zaman alınıyor ama kendi böyle elimle her şeye el giriyor. Dedim ya hiç işlemeyeceğim arkadaşlar, dökmeyeceğim de. Hemen sizlere göstereceğim. Hemen ha. Hemen arkadaşlar gördüğünüz gibi başı bu çıktı. Hiç atmam ve şey yapmam yani, ne diyeyim, getiremedim, ısraf etmem. Böylece ilistirledim güzelce, niye? Kendi en azından böylece arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hep şeyde işte ilistirlediydim. Kızılcığı da böyle ilistirlediydim, o fişne gibi olmuyor. Fiş mürdümük mürdümük oldu hep böyle değil mi? İlistirleyip de yaptıydım. Hep el girmiyor, hamura el giriyor. Elin girmediği yer var mı? Yok. Yiyeceğiniz elinizi soktunuz. Mecbur eldiven. Ben eldiven kullanmıyorum. Kullanıyorum diye sizleri kandırmayın. Eldivensiz yapıyorum. Görüyorsunuz akşama kadar elli kere çeşmenin önünde. Elim. Hemen buradan yakından göstereceğim. Mürdümük böyle ilistirlediğimi. Hemen bak gördüğünüz böylece. İkisini karıştırdım. Bu kaynayacak kaynayacak. Bunu eh, robottan bak daha hala içinde çekirdekler arada çıkıyor böyle. Çıksın, önemli değil.
İlla ki elin değiyor, değmiyor. Elin değmediği şey yok arkadaşlar. Her şeye elimizi geliyor yani. Ben bunu şimdi robottan Bismillah. Böyle her ettikçe robot, robotum temiz. Böyle robottan yine böyle geçirdim mi de arkadaşlar, geçirmedim desem şeyini de geçirdiydim. Ama yine de o dediğim gibi pürdür pürdür. Yine de kaynadıkça böyle kaynayacak, koyulacak. Bu içinde dursun. Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Şimdi şu an böyle bu kaynayacak, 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 koyulacak, e, ekmeğe sürülecek şekilde olsun biraz. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. E, Hatice'nin e, Hatice'nin e, dünyasına e, arkadaşlar abone olun diyorum. E, Hatice'nin şaka dünyasına abone olursanız beni çok çok memnun edersiniz. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi bu arada çok seviyorum arkadaşlar. Öpüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Hoşça kalın diyorum. Ama bir taraftan da <laughs> elimle ayıklıyorum içine kaçanları. Merhaba arkadaşlar. Kaynayı kaynayı. Tencere hemen göstereceğim. Böylece göstermek istiyorum. Kaynaya kaynaya. Tencere hemen böyle bu kadar kalmış. Yeter diyorum. Şişelere koyacağım. Sonradan arkadaşlar yeniden dur bakalım. yedi şişeden kaç çıkacak? Bir boşalttım. Sonra da yine iki böylece. Bakayım kaç şişe kalmış yedi şişeden. Böylece yedi tane şişe. Şuraya koymayacağım. Hemen kepçeler alayım. Bakayım kaç şişelik çıkmış. Kepçeler nerede yahu? Kepçeyle koyun. Yeter, fazla da koyu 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 koyu. Yeter diyorum. Hemen bir tabağa böylece bakacağım. Hemen göstereceğim.
Daha bunu bir de arkadaşlar koyulduğunu şişede sıcak sıcak böyle kapatıyorum ki bozulmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım yedi şişeden kaç şişe. Yeter, ağzını kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım yedi şişeden kaç şişe kalmış. Emek olmayınca yemek olmuyor. Hemen ağzını siliyorum. Bismillah. Arkadaş böylece bir şişe. Uh, elim yandı. Hemen bir. Bismillah. Bakalım yedi şişeden kaç şişe geri çıkacak. O suyuydu, o koyduklarım duru suyundan aldım. Kapakları direkt buraya kadar dolduruyorum, kapağı değmesin. Ağızlarını böyle silmeyince. Şimdi şu an yeni de iki tane böyle iki tane şişe oldu. Arkadaşlar bir tarafı kamerama da yamuk. Hemen bakalım yedi şişeden kaç şişe reçel kalmış merak ettim. Ama öbürleri su, su gibiydi, böyle koyu değil, yalan konuşmayayım. Yeniden böyle kaynar kaynar kapatıyorum ki bozulmasın diye. Bu üçüncü şişem. Bir de buna koyacağım bakalım. Bu da toparmış benim gibi şişe. Tombul. Anca dolacak. Heh, yedi tane şişeden. Bunda çok az bir şey kaldı. Onu da yeniden tekrar kahvaltılığa koyacağım. Arkadaşlar bu yedi şişeden gördüğünüz gibi böylece kalmış. Yeter, Allah bereket versin. Ama öbür cıvı kaynayı kaynayı. Gördüğünüz gibi böylece. Dur hemen bir kaşık. Böylece. Bunu ağzı kapaklı bir şeye koyacağım. Sabah kahvaltısında da yesin. Acıktıkça gelir gider banarım da. Bunu yeniden çalkayacağım. Gördün. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeniden böylece ocağım da battı. Böylece yeniden tekrar Yaptım. Gayet de bunu almış olsan şu şişeyi yirmi beş otuzdan aşağı alamazsın. Bakıyorum sosyeteye, soruyorum kilosu otuzdan aşağı yok. Arkadaşlar erik var. Böyle kızılcık yapmışlar. Hepsi türlü şeyden var. Kendim böylece yaptım. Gördüğünüz gibi. Hepiniz hoşça kalın diyorum.
Makine ne kadar çok dolduruyorsa o kadar değişik ses çıkartıyor bu makine.
Hatice'nin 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 e...
Aa benim diyorum sen.
<laughs> Gülcan, bir susar mısın?
Ne o anne, makineyi doldurmuşsun gene.
Hatice'nin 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 dünyasına abone olursanız beni çok çok memnun eder. Hatice'nin şaka dünyasına abone olursanız beni çok çok memnun edersiniz. Gülcan makineye çamaşırı arkadaşlar, eşimin yeleğini hırkasını attım, bir makine yudu. Onun ardından da doğru söylemiş, biraz fazla geliyor herhalde makinenin sesi. Harıl hurul ses çıkarıyor Gülcan, ona acırlıyor. Teşekkür.
Bir de benim temiz hırkamı makineye attığı için kızıyorum. Bir gün daha bir gün içerisinde giydim, hemen attı makineye.
<laughs> Ulan Gülcan. Hoşça kalın diyorum hepinize.
Cebine baktın mı onların?
Hiç bakmadım valla. Öylece gelişi güzel doldurdum. Hoşça kalın, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar bu arada.
Al şişeleri fotoğraf çekeyim.
Kızım kaynar kaynar elim yok. Yok kızım yok. Elim yanıyor.
Niye konuşamıyorsun?
Elim yanıyor elim.
Tamam al tut, bir şey olmaz. Fotoğraf için hadi.
Elim. Elim yandı. Yok kızım. Ay.
<laughs> Kameranın açık olduğunu nereden biliyorsun?
Oradan göreyim göreyim. Kapat hadi kapat.
He. Tamam kapattım.
Kapatmadım Gülcan. Kapat dedim ya, kapat ne öreceğim?